Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Loris en sevdiğim parfüm E doksan yedi. Bunu erkekler için öğretiyorum. Çok güzel vanilya şeker kokusuna tanınırsınız. Ben şimdi bununla bir tane sihirbazlık yapacağım. İlk önce şunun kapağını açtım. Gördüğünüz gibi. Evet, kapattım. Ay bir dakika, tam kapatamadım. Kapattım. Çekince parfüm düşecek. Şimdi düşmeyecek ama. Bunun sırrı nasıl oldu? Ee, ilk önce şu kadar kapattım. Beyaz bunun içi. Şu kadar kapattım. Bakın arkadaşlar beyaz görünüyor. Saldım, düştü. Son, en sonunda sonuna kadar kapattım. Gördüğünüz gibi beyazlık yok. Düşmedi. Yani videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, beğenmemeyi unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşürüz. Takipte kalın. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilsiniz de abone olmayı lütfen lütfen unutmayın. Kaç.